Ladies and gentlemen, herkese Whole Foods'tan selamlar. Whole Foods nasıl bir market? Gidip ona bakacağız. Nerede bu? Plano'da. Plano'dayız. Plano'nun hemen arkamız meşhur State Farm binaları. Onun hemen dibindeyiz. Burada Wells Fargo'nun bankası var. Arkası Starbucks. Burada 1, 2, 3, 4 tane çok güzel restoran ve pizzacı falan var. Burada da 1-2 dükkan var. Şimdi girelim bakalım Whole Foods'ta neler varmış. Whole Foods'un kafası neymiş? Şimdi burası biraz kalburüstü bir yer arkadaşlar, bir kere onu söyleyeyim. Daha önce ufak videolarını çekmiştim. Bak şöyle de bir görsel yapmışlar. Amerikalılar bunu seviyor. Marketlerde yani adamlar bunu diziyor böyle. Şimdi kalburüstü derken nedir? Mesela çiçekleri falan daha orijinal. Fiyatları kallavi. Tamam bak bugün karpuz aldım ben. 5,5'a aldım. Ve bunun iki katı büyüklüğündeydi. Çekirdeksiz karpuz 8 dolar diyor. Şimdi böyle mesela organik, her şey organik. Zaten adına organik yazıyorsa biliyorsunuz yani fiyatı katlıyorlar. Hiç de organik organik olduğuna inanmıyorum. Yani bir tane özel market var. Onu da ayrıca çekeceğim. Spurs diye. Mesela onlar her şeyi yani mesela belki Coca-Cola bile satmıyor. Hani kafası o. Yani böyle zararlı şeyler satmıyoruz biz. Hani her şeyi de organik yapıyoruz. Tarladan işte anlaşmalı çiftçilerimizle falan geyiği yapıyor ama çok da bilmiyorum yani. Bak böyle antin kuntin şeyleri var. Yani bak 7,5 dolara şunu kim alacak? Limon basil diyor. Ne olduğu konusunda bunlar sos gibi bir şey olduğunu düşünüyorum. Bak Barcelona zeytini Walnut Ridge, bilen söylesin. Ne olduğu konusunda yani hani bak Green Goods yani avokado, Greek yoğurt diyor. Yoğurt dediği zaman yoğurdun ne olduğunu bilmedikleri için hepsine Grek diyorlar burada. Yunan yani. Yunan her şeyi çalmış. Evet böyle bak 59 lira, 49 lira, şu nedir ya? Bu yenecek bir şey herhalde. Ha, caviar, havyar, havyar. Ondan pahalı. Ondan pahalı 60 dolar, 50 dolar. Nerenin? Butik havyar diyor. Neresi göremedim. Somonlar, şeyler böyle paketli somonlar. Özel şaraplar. İstiridyeler, balık reyonu. Balıklar ne kadarmış? İstiridye mistiridye mi hiç anlamıyorum bunlardan. Yani siz fiyatları görüyorsunuz. Crabs'ın diyor, King Crabs'ın altın kral yengecinin diyor, yengeçleridir diyor. Yani bakarsınız işte, bilemiyorum. Fiyatlar nasıl? Yani bu bir fiyat şeyi değil, fiyat karşılaştırma videosu da değil. Biliyorsunuz ben o tarz videolar pek çekmiyorum. Yani ama arada böyle görüyorsanız evet yani işte 4 dolara avokado var. 5 dolara melon var. Ama tabii bunlar da tane fiyatı, yani bazılarına dikkatli olmak lazım.
Kilo fiyatı oluyor. Mesela bak pomegranate 4 dolarmış. Bir tanesi 4 dolarmış. İnanılmaz bir para yani. Dragon fruit 6 lira. Bu da tane mi? Libre fiyatı. Demek ki bu 10 liraya gelir. 10 dolara gelir. Çünkü bu pahalı bir şey biliyorum. Dragon fruit Türkiye'de de pahalı. Her yerde pahalı. Aa, jackfruit var. Yani Uzak Doğu'da bunların hepsinden tatmıştım. Beğendiğim meyvelerden biriydi. Elmalar organik. Honey Crisp dedikleri tatlı sulu elma. 4 dolar libresi, yani 450 gram gibi, yarım kilodan biraz az. Şeftalileri böyle koymuş. Demiş ki pound'u 2.99 demiş. Bir pound. Şu asparagus bizde ne diyorlar? Kuşkonmaz diyorlar. Yani öyle. Burada seviyorlar. Yemeklerde çok şey yapıyorlar. Çok sağlıklı olduğunu düşünüyorlar. Bak burada da öyle şeyler varmış. Buraya da güneş yağlarını koymuşlar. Ortalama fiyatları 13 dolar, 15 dolar, 15 dolar, 12 dolar civarı. Türkiye'deki fiyatlara baktığınız zaman Türkiye'den ucuz herhalde. Bazı markaların saçma şeyleri. Bak watermelon small küpleri, minnacık küpler. Buna 35 kilo var diyor, 5 dolar diyor. Vergisiyle 6 dolar. Buna da 9 dolar demiş. 10'a kadar yolu var. Böyle dilim de yiyebilirsin.
Well, can I ask him something quickly?
Karışık meyveler var. Burada whipped krem var. Yani whipped krem. Şey nedir o? Soğuk sıkım. Soğuk sıkım portakal suları. Güzel ürünler. Ama fiyatları tabii 7-8. Yani hani burada karı koca çalışıyor, işte bilgisayar işleri falan yapıyor, 100-200 bin kazanıyor. Yani bunları yapabilir. Bak adamın vakti yok mesela. Bak kıyılmış soğan yemeğin içine atmalık. Ya da mesela avokadolu üstünde şeyli düz avokado var. Yani 7-8 dolar. Yani buradan uygun bir alışveriş yeri değil burası. Burası yani kafana göre güzel şeyleri bulabileceğin bir yer. Bak burada böyle çekiyorlar bunları da kahvaltılık olarak yapıyorlar. Şöyle bir reyonu var bunun. Bunu seviyorum. Bak fasulye, mercimek, kırmızı mercimek. Efendime söyleyeyim pirinç, kinoa, minoa, kinoa bir şey diyorlardı ya bunu. O değişik burada bulacağınız pirinçlerden bir baldo bulamazsın burada. Kahvaltılık gevrekler. Dark çikolatalı fıstıklı mix diyor. Fındık, fıstık, kaju, şam fıstığı. İşte fındık ama değişik bir fındık. Bizim tarz hazelnut fındık.
Unsalted rye diyor, bak buna macadamia nuts diyor. Bizimkiler hazelnuts. Biliyorsunuz kabak çekirdeğinin seeds'leri ne oluyor? Çekirdekleri çok kaliteli. Çok kaliteli derken özür dilerim. Yani çok faydalı vücuda. O yüzden bunları da seviyorlar. Bak böyle şeyler var. Tohumlar, chia tohumları, chia tohumları değişik. Bunların çayını yapıyorlar, çorbasını yapıyorlar. Yiyorlar, içiyorlar. Şeyler var orada. Nedir o? Baharatlar var. Kahveler var. Bak kahveler de orada, hangisini seviyorsan istediğinden alıyorsun. Burada da kahve öğütme yeri var. Kahveyi de öğütebilirsin diyor burada. İstediğin ne şekilde öğütmek istiyorsun? Regular mı? İşte çok mu? Espressoluk mu? Bu da böyle. Değişik üzüm reçeli, çilek reçeli meşhur koymuş. Biz buradan devam edeceğiz. Bütün mağazayı size gezdireceğim arkadaşlar. Bakın bakalım ne var ne yok. Abi bu Amerika'da yani bu sos işini seviyorsanız kaybolursunuz. Yani 20 yılda bu sosun içinden çıkamazsınız. Abi ne bayılıyorlar, ne çok kültür varsa o kadar çok sosları var. Her şeyin sosu var. Baksana ya, bu ne bu ya? Bu ne abi? Çilekli, hadi avokadolu. Bu ne lan? Oğlum lan var ya, yani bu sos işi çok fena. Yani yemekte ben yemekten zevk alan bir insan değilim arkadaşlar. Yani böyle keyifli yemekçi insan değilim. Güzel yemek seven, yemek yiyen arkadaşlarla takılmayı seviyorum. Onlar beni en doğru yere, en doğru yemeğe götürüyorlar. Menüyü bile açmam. Arkadaşlar sağ olsun, onlar en iyisini bilirler. Yani bir ketçap, mayonezde şeyde bile yani bu kadar çeşit olmazsa, hele şu acılarda bak ballı acılı falanlar. Çok acayip karışık kuruşuk bir ilginç şeyler var yani. Şöyle et reyonuna gelelim. Bizonlar var. Evet. Et reyonları, abuk subuk etlerin reyonları. Oraya gitmeyeceğiz, bakmayacağız. Burada neler var? 6'ya yani şöyle söyleyeyim, Walmart fiyatlarının hani çok çok üstünde rakamlar. Soslu hazır şişe geçirilmişler falan var. Ya bir hani et çok ucuz falan diyorlar ya arkadaşlar, bakın bu tam bir yalan. Yani et hiç ucuz değil. Yani o kadar da pahalı değil. Ama iyi et diye bir şey yok. Yani kötü et ucuz. Yani ucuz et diye bir şey var. Bak mesela Ground Beef, yani regular 7 dolar. %10 yağlı, %90 diyor şey. Yani bunun gramajına şöyle beraber bir bakalım. Buyurun. Bu yarım kilo gibi bir şey geliyor. Yani 1 libre gibi ayarlamışlar. 1 libresi 7 dolar. Fiyatı uygun. Yani baktığın zaman uygun. Ama hani ben öyle mangallık et yapacağım bilmem ne. İşte Walmart'tan aldık 5 tane. Lastik gibi etler. Hiçbiri yenmez. Hiçbirini yani Türkiye'de et yiyorum diyen adam ağzına sokmaz. Bak o kadar söyleyeyim. Yani ne ödüğü hani vardır ya böyle abuk subuk bir şey eti vardır. Hani öyle. Şimdi burada da güzel etler pahalı. Bak Bunu tavsiye ediyorum. Amerika'ya geldiyseniz bu Rao'nun salçaları bizim hanım bayılıyor. Gitti 100 tane 1000 tane hepsini aradı. En son bunda karar kıldı. 6-7 dolar. Bunun ikiliği 12-13 dolar Costco'da. Costco'da çok satan ürünlerden biri. Bak sos devam ediyor. Daha arkası vardı. Daha bitmedi. Yani ben bütün gün sos reyonumu gezeceğim arkadaş. Bir tane büyük mağaza vardı şeyde. Abi başı sonu bunun gibi 3 tane yol vardı var ya. Bitmiyordu. Bak burada da yine daha dün söyledim yani ev halkına. Dedim ki arkadaşlar yani en kaliteli işte buğday unu bilmem ne makarnaya. Makarna zaten ucuz. Yani Walmart'ta makarna 1 dolar. Burada en babası 3 dolar. Yani dolarla aldığınız için fiyat fark etmiyor. İyisini alın. Unun bilmem nenin. Yani öyle çok ucuza kaçmayın. Çünkü yani çok sağlıksız yiyecekler ülkesi Amerika. Bunu unutmayın. Yani Amerika'da sağlıklı yiyeceğe ulaşmak çok pahalı ve yok da. Yani adam diyor ki ben diyor fiyat öncelikliyim. Benim diyor fiyatım ucuz diyor. Benim diyor yani gerisi önemli değil diyor. Ne katkı maddesi şu bu neyden yaptın hiç önemli değil. Bununla ilgili bir sürü video dönüyor zaten. Değişik 23 dolara şöyle saçma. Al yani 23 dolar abi. Amerika'ya mal satın arkadaşlar. Eksik çok. Rekabet edebileceğiniz yani sektör çok. Amerika'ya bir şeyler satın. 3.19'muş. 8 tanesi. Arkadaşlar ben bunu yaklaşık 6 dolara 40'lısına, 80'lisini aldım. 80'lisini. Bu 12'lisi. Ben 80'lisini aldım. Yani tabii o alır taşırsan Costco'dan öyle. Şu çikolataları çok seviyorum. Bunun çikolata şey fındıklısı var. Hazelnut. 6 dolar. Bu normalde 4-5 dolar. Burada 2 dolar daha koymuşlar üstüne. Niye bilmiyorum. Bunlar hani şey diye biz güzel çikolata, büyük çikolata yapıyoruz. İşte paramızın da 1-2 dolarını bir yardım kuruluşuna veriyoruz diye. Aldığında yardım edebiliyorsun. Bak spring water diyor. %100 diyor doğal su. Fiji su bunlar da çok tutuyor. Niye? Türkiye ne ya? Amerika'da su olayı da sıkıntılı arkadaşlar. Yani bak Valley Spring Mountain'in diyor. Alırsan böyle bir su da alabilirsin. Abi burada dediğim gibi gıda güvenliği Amerika'nın çok problemli. Ben genelde bu Ozarka'yı kullanıyorum. Ozarka'nın şeyleri bakın Texas'ın Spring Water'ı. Bir de bunun şeyleri var. Az ileride bir yerde vardır. Arıtılmış su olayı var. Bak burası da damacana için yapmış. Abi adam istediğimi arıtırım diyor. Petrolü arıtırım. Su olarak çıkıyorsa diyor ben bunu sana içiririm diyor. Belli bir kıstası var. Bunun içinde bu beyaz su şeffaf sertliği de 3,5 5,5 neyse bunun arasındaysa diyor. Ben bunu yani insan sıvı dışkısı olabilir yani affedersin neyse diyor. Ben hepsini diyor arıtabilirim diyor. Neyi arıttığımın önemi yok diyor. Burada diyor neyin çıktığı önemli diyor. Sen de bunu diyor Yani bu çıktıyı çok ucuza içebilirsin diyor. Çünkü burada dediğim gibi ucuz olması evya, öyle bir durum var. Krem, peynir, sürülebilir peynir kremler güzel. Yumurta biliyorsunuz burada bir patladı gitti, çok pahalandı. Özellikle organik morganik alacağım derseniz vallahi bütün maaşı şeye verirsiniz. Nedir o, yumurtaya verirsiniz. Meyve suları 5-6 dolar civarında. Kefirler var. 7-8 dolar civarında. Probiyotik, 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 dondurmalar, bilmem neler. Ya reyonlar bitmez şimdi. Az da değil ha. 13-15 dakika olmuş. Şöyle biraz hızlıca geçeceğim. Hem sohbet ediyoruz hem reyonları geziyoruz. Buranın ekmeği meşhur. Fırını meşhur. Çünkü fırını var. Abi çok pahalıya şeyler yapıyorlar. Bakın bu pastalar falan 20-21 dolar, 22 dolar. Ama bu pastalar çok tırt. Böyle durduğuna bakmayın. Yani krem şantinin üzerine şeyi, ekmeğin üzerine krem şantiyi koymuşlar. Hiçbir numarası yok. Ekmekler genelde 5-6 dolar. Burada da böyle, yani böyle güzel ekmeği başka yerde bulamazsınız. Ekmek diye bir şey zaten yok. Yani şu ekmek bile 2 dolar. Bak şu kadar ekmek 2 dolar. Pita ekmekleri var. İşte böyle Hispanikler alıyorlar. Daha farklı yerlerde daha ucuz ekmekler bulabilirsiniz ama ucuz ekmek demek ucuz kalite demek. Beğenmeyebilirsiniz. İsveç peynirleri, bilmem ne peynirleri, peynir işi burada bol. Buranın özelliği bu marketin ve bunun gibi yerlerde mesela bakın burada Akdeniz mutfağı demiş. Yaprak sarma da var, turşular var, zeytinler var, cookie'ler var. Efendim mesela bu tarafta da hazır yemekler var. Tamam mı? Bak bu tarafta da salam sucuk kestirebiliyorsun buradan. Peynir kestirebiliyorsun. Sushi koymuş. Arka tarafta pizza yapıyorum diyor uygun fiyatta. Uygun derken işte normal yani. Hani buranın uygunu. Ama yani ben tercih ederim. Dilim pizzası falan hiç fena değil. Sonra salata reyonu var. Gene salata, pilav milav var. Libre usulü buradan alıyorsunuz. Geçen gün Chicago'da öyle yedim. Dilim pizza yani ne kadar diyormuş? İki tanesi 7.50 diyor. Dilim pizzanın diyor falan filan. Başka içecekler. Evet, sağlıklı içecekler reyonu gene. Ha, burasının bak hep böyle özel Whole Foods'un kendi ürünleri, kendi müşterisini tanıyor. Yani belli bir yere oturmuş adam. Diyor ki benim içeceklerim bunlar bak. Coelho'lu içecek, Roleo'lu bilmem neli içecek, sular, sodalar. Alkol reyonu, şaraplar 11, 30, 40, 50, 20 malına göre. Cipsler var. Şu olayı biliyorsunuz, kartlar, seviyorlar bu kart olayını. Dondurucular.
Dondurucu da yani dondurulmuş her ürün var gerçekten. Sadece hazır pizzalar falan. Bir de bu hazır pizzalar falan çok kötü. İlk zaman biz de yiyorduk ama gerçekten kötü. Deterjanlar, burada şeyler var. Gene organik, bakın antioksidan bilmem ne, işte organik proteinler, yine pink lemonade'ler ama B vitaminliler. Ya buranın kafasını anladınız. Burası öyle normal peynir, zeytin alayım diyeceğiniz bir market değil. Başka kafada insanların, başka kafadaki şeyleri. Bak adam jacuzzi'sine bunu atıyor kardeşim 5 dolara. Bak böyle sabunları var. El yapımı diyor. Tamam mı? Bunların tanesi de 1.69 diyor. Libresi 26 dolara gelir diyor yarım kilosu. 4 ozdan oluşur diyor. Yani çok da fena değil yani. Yani hatta ben bir tane alacaktım bunlardan. Gelmişken bundan alayım. Dove'un evde şeyden aldım. Carrefour'dan aldım. 20-30'lu sabunu var. Bize bir seneden fazla gider. Yani ama ben daha çok böyle bir şey düşünüyorum. Daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. O yüzden böyle bir şey tercih edebilirim. Ne kadar kısa sürede eriyip gidecek onu bilmiyorum. Bak burada da böyle şuplar var. 13 dolar diyor. Karışık şup. Tam da bunu telaffuz edemiyorum. Çorbayla ve şup var, şop var, şop var. Dilimiz dönmüyor. Artık zaten ne adam gibi İngilizceye dönüyor, ne adam gibi Türkçe'ye dönüyor. Ha bak 1.69'a neli istersin diyor. Hoppili, wine, roses, okaliptüs bitkisi var ya, onun limonlusu. Ama bu böyle dökülür mü? Yani nasıl dökülüyor, ne oluyor? Onu bilmiyorum. Yani direkt şöyle bir şey mi alsak? Bergamot, siyah çay diyor. İnanılmaz da güzel kokuyor biliyor musun? Ben bundan alayım bir iki tane, bir deneyelim. Arkadaşlar Amerikalılar bunlarla hayatta kalıyor. Televizyonda sürekli onu mahkemeye ver, bunu mahkemeye ver. Biz avukatız, milyar dolar tahsil ettik karşı taraftan şimdiye kadar değil diyen adamlar var. Yeter ki size biri çarpsın, onun içinden geçeriz diyor. Tabii çarpan siz olursanız da sizin içinizden geçerler. Eviniz, arabanız, malınız, mülkünüzü hüpletirler. Dikkat edin. Onun dışında da ikinci şey de bu supplementler, destekler, yok jelibonlar, yok bilmem neler. Abi bebeğine şunu al, çocuğuna bunu al, çocuğunun beyin gelişimini. Ya arkadaş bu çocukların hiç mi beyni gelişmiyor? Yani ben burada görüyorum çoğu çocuğun elinde bak sürekli telefon var. Bak şurada bebek var mesela. Şöyle bir ilerleyelim bakalım göreceğiz mi? Aa, bunlar çok küçükmüş. Ellerinde telefon yok. Yani ellerinde abi telefon oluyor, tamam mı? Yani hani kötü yani. Kötü, gerçekten kötü. E şimdi sen bu çocuğu ne kadar düşündüğünde bu çocuk şey oldu.
Bu da sabun. İkisi 6 dolar diyor. Abi gelin sabun satın. Burası grill miril bir şeyler diyor. Aa, ulan biz karşıya gittik, kahve aldık. Espresso dip kahve. Bakın şimdi buradaki fiyatlara, cookie'lere, fiyatları şöyle bir gösterirken size fiyatları okuyayım. Americano normal boyu 2.65 diyor. 4.60 Starbucks'ta. 3 dolar deyin yani vergisini ile. Large'ı 3, 4 dolar diyor. 4.5 deyin ona da large'ına. Latte'si 3.50 diyor regular'a. Drip kahve var diyor. Double espresso 2.25 diyor. Ayılamayanlar için. Yani. Bak arkada pick up return diyor. Şeyden Amazon 3-5 elemanı var. Böyle yerlerde Amazon'un yerleri var. Amazon buralarda güzel çalışıyor. Durum budur arkadaşlar. Valla keyifli şey yaptık. Nedir o? Anlattık. Bu Whole Foods'u. Abi adamların kıyafetleri, ayakkabıları, yani bak yelekleri yok işte önlükleri falan şahane ya. Ama kalburüstü abi yani burada herkes çalışmıyor. Tipler müebbetlik değil. Tipler güzel tipler. Yani ablalar güzel, oğlanlar yakışıklı, genç. Hepsinin eli ayağı tutuyor. Bak burayı bar yapmış. Alkollü içecekler servis ediyorlar buraya da. Ve üst katı var. Üst katında da şöyle üst katı da bir gezelim mi? Lavabolar üst katında, bir de son bir videoyu burada tamamlayalım. Yukarıdan bir görüntüyle tamamlayalım. Çünkü 20 dakika oldu. 20 dakikalık videoların çok güzel izlendiğini düşünüyorum. Çok yani izlemek için uygun vakitte insanlar bunu tercih ediyorlar. Bakın şöyle köşeden bakalım neymiş ne değilmiş. Baksana abi üstleri bile tertemiz. Yani şeylerin tozlu mozlu olur ya normalde. İçerisi çok güzel kokuyor. İçeride yani başarılı. Bu abla da saatlerdir burada oturuyor. Ben geldiğimde buradaydı. Bazı insanlar gerçekten Starbucks'ta şurada burada hani evden çalışma falan yapanlar varsa yani dışarıda çalışmayı tercih ediyorlar. Yani kendi dünyasını oluşturuyor. Kulaküstü kulaklık takıyor. Kimseyi duymuyor, etmiyor. Burası bu kadar arkadaşlar. Orayı da çok bir şey anlatmayacağım. Tuvalet bu. Su içme, bottle'ına, şeyine, termosuna su doldurman için her yerde olduğu gibi burada da var.
Evet. Texas Dallas'tan, Plano'dan, Plano'nun kalbinden herkese selamlar. Kendinize iyi bakın. Yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abonelerim çok az. Yani şu an izleyicilerin %95'i abone değil. Yani bu olayı kırmamız lazım. En azından yarı yarıya getirmemiz lazım. Eğer bu yarı yarıya olursa biraz ilerleme kaydedeceğiz. Kendinize iyi bakın. Selamlar, sevgiler.